Merhaba, nunchaku çalıştıktan sonra, özellikle yoğun çalışmalardan sonra kaslarınızı açmak, rahatlatmak size çok iyi gelecek. Şöyle kolları kenetleyeceksiniz, karşıya doğru uzattınız, derin nefes alıp veriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Burada on beş yirmi saniye kadar derin nefes alıp vererek bekleyeceğiz. Ardından kolları kenetledik tekrar. Bu kez yukarıya doğru alalım. Tamamen uzayalım. Ayakları birleştirin. Ayak baş parmaklarınız birbirine değsin. Sanki biri saçınızdan yukarı çekiyormuş gibi doğrudan yukarıya bakacağız. Öne doğru değil, doğrudan yukarıya. Ön kol kaslarınız kulaklarınıza gelecek. Derin nefes alacağız. Yanları açmak için gittik, bekledik orada. Derin bir nefes alacağız ve dolduracağız yanları. Ve nefes verdik, ortaya geldik. Derin nefes aldık tekrar. Gittik yana. Kalça aynı yerde kalsın. Nefes aldık, uzadık. Ve ortaya geldik. Bacakları açıyoruz. Yine derin nefes aldık. Ve nefes vererek. Önemli olan ne kadar esnediğiniz değil, gerilme hissi. Gidin ve bekleyin. bir, iki, üç. Boynunuzu rahat bırakın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça kalktık. Şöyle boynu geriyoruz. Bir on saniye kadar yeterli olacak. Omuzu aşağıya doğru aldık. altı, yedi, dokuz ve on. Diğer taraf. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi öne doğru bastık. Derin nefes. Gerilmeyi hissediyoruz iyice. Evet, şimdi hemen alttan, çeneden geriye doğru. Evet. Kolu şöyle üstten aldık. Geriyoruz. on saniye kadar. İyice gerin ve bekleyin. Ardından diğeriyle elleri geriden kenetledik, çevirdik yavaşça. Öne doğru eğildik, dizleri kırmadık. Kollar geriye, boynumuz rahat.
Evet. Şimdi eli şöyle aldık öne doğru. Dirseği iyice kilitliyoruz. Yukarı doğru gerilimi yoğun hissediyoruz. Ve elimizi aşağıya doğru çekiyoruz. Acı hissetmeyecek şekilde bileği iyice çekiyoruz. Böylece özellikle yoğun olarak çalışıyor ön kol kasları. Oraları gerip rahatlatıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arada hareket ettirebilirsiniz. Farklı açılarda daha farklı gerilmeler hissedeceksiniz. Evet. Diğer taraf çektik. Kontrollü. Derin nefes. Yükselen nabzınızı da bu şekilde düşüreceksiniz. Şöyle elleri açtık. İyice geriyoruz. Büyük bir pençe gibi. Ve bıraktık. Bir kez daha. Açtık. İyice geriyoruz. Rahatlattık. Tekrar. Evet. Rahatlatmak için şöyle parmağı çektik. Ve bıraktık. Diğerini. Evet. Her birini teker teker acı hissetmeden sadece gerilme hissi ve bıraktık. Bu uzun süreli çalışmalarda tut bırak tut bırak yorgun parmaklarınızı açıp rahatlatacak. Evet. Rahat. Şimdi biraz da yan açılarda açacağız. Şöyle açıyoruz. Bıraktık. İkinci parmak. Evet. Üç ve dört. Aynısını diğer elde de. Öbürü ve evet, rahatlattık şöyle. Tüm vücudu sanki eklemlerimiz yokmuş gibi şöyle rahatlatıyoruz. Kollar, bacaklar. Evet, soğuma programının sonuna geldiniz. Bundan sonraki derste ya da başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.